Herkese selam. Ben Arda. Bugün ne diyecektim ben? Ben nasıl başlayacağımı unuttum ben. Herkese selam. Ben Arda. Öncelikle geçmiş olsun herkese. Video 20. çekişim bu arada. Çok sildim, çok sildim. Ben ciddiyle 20. Çok kötüydü niyeyse bilmiyorum. Nasıl ne diyeceğimi bilemedim. Yani sadece geçmiş olsun diye biliyorum. Silivri'de soğuk zaten. Sadece kısa olarak ne yaşadığımı anlatayım. 2 hafta oldu. Adana'daydım ben. O yüzden çok etkilenmedim. Yani sadece deprem anında etkilendim. Bir hafta çadırda falan kaldım. Sonra da şehir dışına çıktım. Şimdi de evdeyim. Dün geldim. Ya bugün dinlendim sadece. Program yazdım bir de. Program özet geçeceğim. Şöyle ilk başta bir 40 gün program anlatayım. 40 gün var. MSÜ, MSÜ nasıl bir okunuyor bilmiyorum. MSÜ'ye. O zamana kadar bitireceğim kaynakları, en az bitireceğim kaynaklar bunlar. Ve haftalık program bu da. Her hafta yapacağım programı. Video atar mıyım bilmiyorum ama sanmıyorum. İşte böyle, neyse. Şundan başlayayım. Bu arada umarım iyisinizdir. Yani dedim ama yine demek istedim. Yani yorumlarda yazabilirsiniz bir şey, bir sorunuz olursa veya bir yardım edebilirsem bir şey için. Bir de şey öğrendim. Yani bu YKS sonu değil hayatın gerçekten. Çok stres yapmamaya çalışıyorum. Ben de yapıyorum ama ya bunu depremde falan bunu öğrendik. Bir yılınız daha var en kötü. Mezuna bırakın falan demiyorum. Ama çalışın. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama çalışın yani. Elinizden geleni yapın. AYT matematikte apotemi. Bu arada müziğin sesini kısacağım bir dakika hemen. Tamam. AYT matematikte apotemi ve Barış Çelenk fasiküllerini bitireceğim. LT'yi kaldırıldığı için zaten çok zorlamayacak. Bunlar dışında fasikül var mı bilmiyorum. Bende bunlar vardı. Varsa onları da çözeceğim. Onun dışında AYT matematikte 3'te orijinal kaynaklarını çözeceğim. AYT fizik, kimya, biyoloji falan şöyle göstereyim. Tek tek okumayacağım. Bir şey diyeceğim bir şey var mı burada? Yok. Kümeleri baştan bitir demişim. O ben de eksikti, unutmuştum bayağı. Ondan yazdım. Sanırım AYT'de de varmış. O bunu bilmiyordum mesela. Denemelerini haftaya başlayacağım. Tam başlayacakken deprem oldu işte. Gitti yani, onlar da gitti. Her neyse. Tamam. Programa geçeceğim. Neredeyse her gün aynı. Bazı günler değişiyor böyle bir. O yüzden bir gün anlatsam yeterli. Her gün Türkçe ve matematik denemesi var branş.
Ne diyecektim ya, aynen. Kafam karışık bir dakika. Tamam, yanlışlıkla videoyu kapattım. Onu birleştireceğim her neyse. İşte Türkçe matematik branş denemesi var. Branş her gün koydum çünkü paragrafın çok geliştirdiğini düşünmüyorum. İlla ki vardır geliştiren ama beni geliştirmedi. Yok yani çözüyordum, hiçbir işe yaramıyordu. Denemelerde eksik, sürekli bir eksiğim vardı. Dil bilgisi okey bu arada, yani dil bilgisinde sorun yok. Her neyse, onun dışında ne var? Problem var. 30 problem soru çözmeyi düşünüyorum. Soru sayısı yazmadım yanına. Kafama göre çözeceğim. Geometride Kenan Kara izliyordum. Bayağıdır videosunu izleyemedim Kenan Kara'nın. Bu arada o yüzden her güne koymaya çalıştım. AYT, matematik, fizik, biyoloji, kimyayı her güne koydum. Bunun nedeni zaten konularım bitmişti biyoloji hariç. Biyoloji de bitmedi. Aynı şekilde TYT için de kötüydü biyolojim. Biyolojiyi genel olarak soğum ama yapmak zorundayım. O yüzden artık biraz daha yükleneceğim. TYT'de de kimyayı bitirmiştim bir günde zaten. Tekrar olduğu için hemen bitiyor. Fizik için de 2 gün verdim. Bir gününü bitirdim. 3 günde bitirecektim işte. Biyoloji için 5 gün verdim. Ona daha başlayamadım çünkü. Betül biyolojiyi takip edeceğim biyolojiden. Bakayım şöyle başka diyeceğim bir şey var mı? Coğrafya var. Coğrafyada ilk başta haritalar kampını izleyeceğim. O da 8 video sanırım. Sonra da 9 günde coğrafya var. 7, 8 ya da 9 videoda. Tamamını anlatmıyor ama genelde çıkanları anlatıyor. Yani 5 soru çıkıyorsa 4 veya 5'ini yaparsın diye düşünüyorum. Çünkü ağırlıklı konuları bayağı anlatmış. Onu öyle bitireceğim. Bu arada coğrafyayı 80 videoluk serisine başlamıştım. Yani yarısı neredeyse bitmişti ama bıraktım. Uğraşmayacağım gerçekten. Tamam, bunlar bu şekilde genel olarak şöyle göstereyim. Bu haftaki program. Bir de kurallar kısmımız var. Tamam, netlesin şöyle bir. Bu kurallar önemli gerçekten. Her kural önemli. Tamam, şöyle geçsin. Netlemiyor ki. 90 dakika çalışmadan ara vermek yasak demişim. TYT sınavı 165 dakika. Ya bunun için en az bence 1,5 saat masada oturmamız lazım. Alışmamız lazım buna. Ama bu konu çalışmalarına dahil değil. Yani soru çözümlerine dahil sadece. Konu çalışmaları 40 dakika falan olabilir. O da minimum 40 dakika yani. 30 dakika düşmek gerek yok. Aralar minimum 10 dakika, maksimum 30 dakika olacak. Ve yemek araları sayılmıyor. Yemek araları da sayılabilir aslında da. Değişir o. Yani onun için yazmadım. Uyku düzeni en geç 12'de yatmak var. 12'den geç yatmak yasak. Şu an saat 10.45. 11'de yatmam lazımdı bugün de. Geç kaldım. Gerçekten geç kaldım. Yapacak bir şey yok. 12'de yatacağım en geç yani.
Bir problem anında stres yapmak yasak. Onun yerine yeni plan oluştur. Bunun da olayı zaten şu. Mesela gece 1'e kaldım, bir şey oldu. Orada stres yapma, onun yerine farklı bir çözüm üret ve bu en önemli planlardan birisi. Kurallardan pardon. Sadece matematik ve sayısal ağırlıklı derslerde müzik dinlenebilir. Molalar dışında Türkçe dinlemek yasak. Bu onun bir tık altı diyebilirim. Bu da çok önemli. Yani Türkçe hüzünlenmeyin boşuna ya. Gerçekten kötü. Arkada fikrimin ince gülü çalıyor, bir dakika. Tamam. Ders çalışma minimum 10 saat, maksimum 16 saat çalışmak. Zaten program yapmak için 10, yani ondan az çalışırsan 10 saatten az. Zor. Gerçekten zor. Bunu yapmam lazım kazanmak için. Onun dışında zaten yapamam yani. 4 ay kaldı. Gerçekten TYT düşük benim. Çalışmadım çok. <laughs> Dertlendim. Tamam. Her gün kesinlikle branş olacak. Bunu zaten programa girdim. Ve TYT fen branşını her güne koymadım. Ama haftaya her güne koyacağım. Yatmadan kitap okuma. Evet, bu da olacak. Yaklaşık 30 dakika diye düşünüyorum. Çok uzun tutmayacağım. Bu da çok önemli çünkü sosyal medya falan olmayacak. Kafa dağıtmamız lazım. O yüzden bu da çok önemli. Hepsi önemli dediğim gibi yani. Tek tek şey demeyeceğim ama. Telefonla zaman kaybetme. Sadece yemek aralığında al ve acil işlerde. Discord ve Instagram'ı falan sildim. Birkaç şey daha sildim. Zaten iyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Rahatlattı silince. Kendinizi daha rahat hissediyorsunuz. Bence ya bırakın şu an. Pardon bu arada. Hı, tamam. Geldim. Genel olarak bu şekilde. Bazı yerlerde konuşamadım. Zaten dediğim gibi 20 kere çektim videoyu. Kafam da karıştı yani. Yatacağım şimdi. Değişik bir video oldu. Normalde video atmayacaktım. Bu arada dikey tutuyormuşum, pardon. <laughs> Gözünüze yazık şu an. Ha, tamam. Şu sözle de videoyu kapatıyorum. Nerede? O söz nerede? Ha, tamam. Şu notları bu arada çıkartacağım. 10 yıllık notlar hala orada duruyor. Tamam. Hop şu sözle kapattım. Başarmanın bedelini bir dönem için ödemeyenler başaramamanın bedelini pusula olmakla öderler. Heh, tamam. Tekrar geçmiş olsun. Video bu kadardı. Zaten en uzun videom bu oldu sanırım. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Görüşürüz.